Geçen yaz kız kardeşimle Montana'da tarihi bir otelde kalıyorduk. Bina bin sekiz yüzlerden kalma, tam anlamıyla tarihin ortasında bir yer. Kız kardeşim buraya bayılıyor, yıllardır defalarca gelmiş. Ama benim için ilk gece tam bir kabustu. Bütün gece tam üstümüzdeki odadan gelen birinin ayak sesleriyle uyuyamadım. Parke zeminde topuklu ayakkabıyla yürüyen biri vardı sanki. Tık tık tık. Sabaha kadar beni deli etti. Sabah olduğunda hemen kız kardeşime sordum. Sen bu gürültüde nasıl uyuyorsun diye. Bana bir baktı ve üst katımız eskiden balo salonuydu ama yıllardır kullanılmıyor ve tamamen halıyla kaplı, dedi. İnanamadım. Hemen resepsiyona sorduk. Görevli de üst katın boş olduğunu, zaten halı kaplı olduğu için parke zeminde topuk sesi duymanın imkansız olduğunu söyledi. O an tüylerim diken diken oldu. O sesi kimin çıkardığını hala bilmiyorum. Bu tür hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.